Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantı sonrası yapılan açıklamada ürün takibinin anlık olarak sayın seyirciler yapılmasına imkan sağlayacak yeni dijital bir sistemin kurulması kararlaştırıldı. Toplantı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantıya Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ve ilgili kurumların temsilcileri de katıldı. Son dönemdeki ekonomik gelişmelerde küresel tedarik zincirlerinin de değişimin ve artan küresel emtia fiyatlarının enflasyon görünümünü üzerindeki etkileri görüşüldü. Enflasyon beklentilerinin iyileştirilmesine ilişkin tedbirlerle kalifiye insan gücünün geliştirilmesine yönelik önlemler değerlendirildi. Toplantı sonrası yapılan açıklamada ürün takibinin anlık olarak yapılmasına imkan sağlayacak yeni dijital bir sistem kurulması kararlaştırıldığı bildirildi.